Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün TwinCAT'in kurulumunu göstereceğim. İlk önce beckhoff.com'a giriyoruz arkadaşlar. Oradan My Beckhoff'a tıklayarak üye oluyorsunuz. Sonra indirme aracına tıklıyoruz. Buradan yazılım ve araçlar. En üstteki sürümü indiriyorsunuz arkadaşlar. TwinCAT 3.1 Download Zip'e tıkladıktan sonra indirme işlemi başlıyor arkadaşlar. Ben indirme işlemini yapmıyorum zaten, bende kurulu olduğu için. Daha sonra kurulum işlemini göstereyim size. Kuruluma başladıktan sonra şöyle bir ekran gelecek karşınıza. En üstteki kutucuğu işaretleyerek devam edin. Daha sonra yine en üsttekini işaretleyerek devam ediyoruz. Complete kısmını tıklayarak kurulumu yine devamını sağlıyoruz. Daha sonradan bu karşınıza gelen ekranda hiçbir şey dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Next diyerek devam ediyoruz. En son kurulumu tamamlıyoruz arkadaşlar. Finish dedikten sonra bitiyor zaten. Ama şöyle bir sorun var. Win8 bit diye bir hata veriyor. Onu da kapatmamız gerekiyor. Komut sisteminden yapacağız onu da. Hemen arama kısmına komut sistemini yazarak tıklıyoruz. Ama komut sistemini yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor. Hemen şöyle yapalım. Daha sonra buradaki şu işlemleri CMD'ye yazarak Win8'i kapatmamız gerekiyor. İşlem başarıyla tamamlandı arkadaşlar. Şu an TwinCAT'imiz kurulmuş durumda. Yine arama kısmına TwinCAT yazdığınızda şu en üstte çıkan uygulamaya tıkladığınızda TwinCAT'iniz açılmış olacak. Bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste proje açmayı göstereceğim. Hepinize iyi günler.